Yo, yılların deneyimi güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç hemen şimdi. O'yes İnşaat yıllardır destekleyen, her adımda seninle, hayallerini gerçekleştiren, hayallerini ertelemeyi bırak.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Evet, yoğun yağmurların ardından önümüzdeki salıya kadar günlük gülistanlık Akbük. Çıkın çıkın gelin, hepinizi bekleriz. Evet, bol bol evlerimiz var sizlere göstermek için. Portföylerimiz bayağı bir çoğaldı. Şimdi Akbük Termal Palace'tayız arkadaşlar. Daha önceden buralardan çok ev sattık. Geldiği gibi de hemen gidiyor. Niye gidiyor? Şu tarzda düşünen yatırımcılarımız varsa eğer onlar hemen böyle yerleri değerlendiriyorlar arkadaşlar. Şu an size 3+1 dubleks eşyalı bir daire tanıtmaya geldim size. Hemen köşede güzel deniz manzaralı. Burası arkadaşlar bir termal otel konseptinde böyle her şey var. Türk hamamı, saunası, termal havuzu, 7/24 güvenliği, özel resepsiyonu, kafeterya alanı, bayanlar için ekstra terasta çok güzel bir havuz mevcut. O kubbenin olduğu yerde hemen burada unisex diyelim. Herkes için açık. Büyük bir olimpik havuz var. Çocuk havuzu var. Arkadaşlar yok yok. Şimdi burası kat mülkiyetli, iskanlı ve müstakil tapulu arkadaşlar. Öyle bir ev alacaksınız. Hani burası böyle devre mülk falan değil. Direkt evinizin birebir sahibi olacaksınız. Kat mülkiyetli, iskanlı bir site diyebiliriz. Toplam 78 tane konut var burada arkadaşlar ve kiralamaya uygun. Herhangi bir yerden izin almanıza gerek yok. Çünkü buranın evrakları, her şeyi A'dan Z'ye hazır. Şimdi bazılarınız geliyorsunuz, tatil yapıyorsunuz, eviniz 11 ay boş. Hemen burada Erol Bey'le anlaşıyorsunuz, resepsiyona geçiyorsunuz. Orada sözleşmenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Sizin adınıza burası boşken onlar kiraya veriyorlar. Ekstra bir gelir elde ediyorsunuz ki gayet de mantıklı bana göre. Çünkü 11 ay orada yatacağın ev, verin kiraya, para kazanın. Fiyatım arkadaşlar 5 milyon 150 bin lira, 3+1 harika bir dubleks. Ve bu blokta olduğu için toplam 3 tane blok var. 3, 6, 9 tane de villa var arkadaşlar. 3'ü şunlar bitişik nizam villalarımız. Burada da dairelerimiz var. Şu an bir 2+1'im var. Bir tane de 3+1'im var ama biz burayı tanıtıyoruz. 2+1 daha hazır değil çekim için. Ve buranın altı da arkadaşlar termal havuzun, saunanın, işte Türk hamamının olduğu yer. Aidatlar arkadaşlar 2700 mü dedi Figen?
750.
2750 lira arkadaşlar aidatlar. Ama bunun içinde ne var? Her Allah'ın günü gidin, saunaya girin, Türk hamamına girin.
Sosyal tesislerden faydalanın. 7/24 güvenlik hizmetiniz zaten var. Kiralama hizmetiniz var. Bunların hepsi içine dahil. Ekstra bir ücret yok. Kese köpük ve masaj almazsanız okey. Şimdi şurayı bir gösterelim Figen'cim. Buranın yazdan bende drone görüntüsü var. Orayı kullanacağım. Hem havuz falan da doluyken güzel bir drone olacak. Burası arkadaşlar sabah kahvaltı işte yapabileceğiniz ya da snack böyle işte hamburgerdi, cheeseburgerdi, pizzaydı vesaire o tarz şeylerle vakit geçirebileceğiniz kapalı açık alanımız. Hemen burası arkadaşlar şu an resepsiyonda bazıları giriş yapıyorlar. O tarafta resepsiyon girişimiz var ve sitemizin önünde de otopark alanlarımız mevcut. Hemen burada ufaklıklar için böyle güzel bir oyun alanı var. Çocuk parkı var arkadaşlar. Gözünüzün önünde olsun ufaklıklar. Kediyi çekecektim ama ne güzel burada kaydırağın önünde duruyordu. Sanki sıra bekleyen çocuk gibi. <laughs> Aşağıya indi. Evet, şöyle geçelim. Figen'cim durdurabilirsin. Bloğumuz burası arkadaşlar ve asansörlüdür aynı zamanda. İkinci kata asansörle çıkacağız ama önce bir aşağıda bir spa merkezini bir gezelim. Evet arkadaşlar, spamızın işletme müdürüyle görüştük. Ortam müsaitmiş, çekim yapabiliyoruz. Evet, yeni fiyat listesi daha belli olmadığı için şu an onları gösteremeyeceğim ama kısa bir zamanda zaten sezona hazırlıklara başlamışlar. Hemen burada çok güzel bir resepsiyon alanımız var arkadaşlar. Burada hanımefendiler, beyefendiler size yardımcı oluyorlar. İşte hizmetten nasıl faydalanmak istersiniz diye ya da misafirleriniz. Bu tarafta şöyle gördüğünüz gibi masaj odaları var. Farklı farklı. Buraları girip böyle istediğiniz hizmeti alabiliyorsunuz. Hemen bu taraftan soyunma odaları, duşlar ve tuvaletler burada mevcut arkadaşlar. Şöyle giyinme odası. Burada da kabinlerimiz mevcut anahtarlı. Hop, buradan devam edelim. Hemen buradan da sanırım evet termal havuzumuzun olduğu yere çıkıyoruz. Oh, sıcacık vallahi. Yazın burada çekim işkence oluyor bana. Hemen girmemle çıkmam bir oluyor. Ama şu an çok güzel. Havuz da belli, sıcacık bir havuz. Bir bakayım. Oh vallahi sıcacık su. Termal zaten. Termal havuz arkadaşlar. Hemen bu tarafta saunamız var. Bu tarafta da Türk hamamı var. Şöyle kenardan gelebilir misin Figen? Oradan saunayı şöyle bir göster. Ben de buradan hamamı açık. Yeni bir işletme burayı devralmış arkadaşlar. Belli ekstra bir yenilikler yapacaklar herhalde. Burada da Türk hamamımız şöyle mevcut.
Okurnadan okurnaya çirkef sıçramış.
Evet. Okurna <laughs> ne? Ha şey, rahmetli Kemal Sunal'ın Adile Naşit'in, evet.
Okurnadan okurnaya çirkef sıçramış.
<laughs> Orada tabii çiğ köfte, hamamda nasıl çiğ köfte yapıyorlarmış ya. <laughs> İyi kalp krizi geçirmiyorlarmış. Evet, buyurun yukarıya doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, asansörle -1'den ikinci kata çıktık. Yukarıdayız. Burası en üst kat arkadaşlar. Hemen ana giriş kapımız böyle uzunca bir koridor ve dairelerimizin girişleri. Şimdi girişimizde hemen şöyle banyo ve bir tane yatak odamız zemin katta arkadaşlar. İki oda, açık mutfak, salon ve diğer banyomuz da yukarıda. Şimdi burada dediğim gibi kafayı dinlemek isteyen varsa, hani yukarıda patırtı gürültüden kaçmak isteyen olursa aşağıya inecek. Buradaki çift kişilik yatak odamızı şöyle değerlendirecek. Figen'cim sen gir. İçeriği şöyle bir göster güzelce. Şeyde çok hoş. Ne derler? Duvar kağıtları var sanki. Değil mi? Duvar kağıdı böyle Fendi'nin kapı dizaynları yapılmış. Yatak başlığı da böyle Fendi'nin deri kaplama. Çok hoş. Böyle bir çift kişilik yatağı var arkadaşlar. Bir komodinimiz burada. Güzel bir tuvalet masası. Burada da böyle bir gardırobumuz var. Elbiseleri asmak için kısa boy. Yukarıya doğru çıkalım. Salon çok güzel. Salon acayip geniştir bu evlerde. Açık mutfak salon. Şimdi zaten çıkınca göreceksiniz. Hemen sol tarafta gene böyle otel konseptinde bir mutfağımız var arkadaşlar. Ankastremiz, bu çamaşır makinamız. Daha ankastrenin fırını burada. Buzdolabımız hemen yanına konulmuş arkadaşlar. Burada da şöyle güzel bir kahvaltı barımız var. Hemen Figen'in arkasında giriş yapabilirsin Figen'cim sen. Odaları sen tanıt Figen. Burada ebeveyn yok değil mi bu kapının arkasında? Yok. Yok, evet. Her odamızda klimalar mevcut. Salonda dahil 3 klima. Salonla birlikte toplam 4 tane klimamız var. 2 tane tekli yatağımız var. Gene böyle bir gardırobumuz var arkadaşlar. Hemen şöyle salona gelelim. Salona da gelmeden evvel hatta en son salonu tanıtalım. Üçüncü yatak odamızı lütfen tanıtalım Figen'cim. Burada da gene çift kişilik bir yatak var. Gene gardırobumuz gayet ideal. Hemen burada bir tane de böyle duşakabinli Hilton lavabolu güzel bir banyomuz var arkadaşlar. Açık mutfak salonumuz. Kullanım alanı burası 45 metrekare, çok güzel bir açık mutfak salon var arkadaşlar. Evimizin toplam kullanım alanı 135 metrekare ki gayet ideal.
Bu televizyon bilmiyorum, eğer hani kiraya <laughs> vermeyeceksiniz değiştirebilirsiniz. Belki bunu yatak odasına alırsınız. Daha büyük bir ekran olur. Bu resmen bu çerçevenin içinde böyle gariban kalmış gibime geldi. Biraz ufak ama tabii tatil amaçlı gelindiğinde ve ya da kiralama yapıldığında fazlasıyla yeterli. Uydu sistem mevcut. Koltuk takımlarımız böyle. İki tane üçlü açılır. Aynı zamanda bunlar çekyat tarzında, bir tane de böyle bir berjerimiz var arkadaşlar. Orta sehpamız, her şey mevcut. Hiçbir eksiğimiz yok. Burada da çok güzel böyle bir teras balkonumuz var. Ve teras balkondan da muazzam bir deniz manzarası var. Böyle gel Figencim direkt. Evet. Yandaki cami de arkadaşlar buranın inşaatı yapılırken Akbük halkının yardımlarıyla, katkılarıyla yapılmış çok güzel bir cami gerçekten. Sabah namazını kaçırma ihtimaliniz sıfır. Çünkü hemen şuracıkta sabah ezanı okunacak. Evet. Allah kabul etsin diyelim şimdiden. Evet. Denize mesafemiz 700 metre. Otelimizin önünden hemen minibüsler bu tarafa doğru gelebilirsin. Figen, beni çekmene gerek yok. Sen benim dediğim yerleri göster istersen hayatım. Ana yoldan zaten dolmuşlar, otobüsler hemen kapının önünden geçiyor. Bu yoldan aşağıya doğru indiğinizde direkt Akbük Soğuk Su plajına çıkıyorsunuz. Konum muazzam. Denize mesafemiz arkadaşlar 650-700 metre civarında. Evet, şimdi drone görüntüleriyle baş başa bırakacağım sizleri. Bu tarzda bir ev istiyorsanız, hem yatırım hem tatil amaçlı ekstra da bir gelirim olsun diyorsanız bence kaçırmayın. 5 milyon 150 bin pazarlık payımız var arkadaşlar. Yeni sahibine hayırlı olsun. Görüşmek dileğiyle. Herkese selamlar, saygılar Akbük'ten.